Ufo bitte bitte nein, nicht so tief ey, Şeki nein nein, tüfi tief ey, sie so ufe ey, du bist fies ey, ja, ja, ich sag Baby nein, ja. Bitte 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 bitte. Size ufo bitte bitte nein, nicht so tief ey, Şeki nein nein.
Kardeşim bu gece kondu mu burası?
Kardeşim gece kondu mu? Ne diyorsun ya? Sen gel bakayım. Gel bir kapıyı çal bakayım gel.
Cuma saatidir başka şeyler yapma bak. Cuma saatindeyiz.
Sen bir kapıyı gel evime bir bak ya. Gördün mü kardeşim, sen rahat ol ya.
Ha Özkan.
Kardeşim evi böyle küçük minik bir ev. Tek yaşıyor zaten.
Şöyle eve yok mu ya bir esrar falan içelim kardeşim Ramazan ayında.
Ne? Kardeşim terbiyesizlik yapma ya. Şurada var ama gel. Madem o kadar meyillisin kardeş, ha burada ben aldım. <laughs> Öyle misafir çocuğu gibi oturma kardeş. Gel kardeş evin odalarına bak.
Kardeş sen niye dağınık bırakmışsın buraları?
Kardeşim. Ya oğlum biri geldi geçen tala kardeş. Toplanmadan kaçtı.
Pislik adamsın abi.
<laughs> Sen benim arabayı görmedin değil mi? İzle. Nasıl moruk?
Görmüyor musun ya?
Ya sen rahat ol.
Çeksene.
İzle.
Sinir geldi bana.
<laughs> Kardeş.
Kardeş açtığımız müziğe bak, çıkardığın arabaya bak. Ben sana daha ne diyeyim?
Sen rahat ol. Sen rahat ol.
Sen, sen oraya götür, o itin çocuğu.
<laughs>
Bekle, bekle ben müziğimizi ayarlıyorum ama.
Aa bak bunu verirsen işte. Beni zor durumda bırakırsın Tala, bunu verme. Oğlum senin arabayı nereye götürmüş?
Orospu çocuğu işte. Polis ha.
Harbi mi?
Benim burada evim bile yok yani. Bakalım hele buraya. Burada ne işi var oğlum, bir de yolun ortasına koymuşlar. Araba...
Ki nasıl sen oğlum ya? Hop. Al.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Gel.
Aa.
Sen, sen niye patladın onu?
Eyvallah. Eyvallah kardeş. Eyvallah. Ayıp ama ha.
Pembeyi ara.
Ayıp yani ha.
Pembeyi ara ara. Bak pembeyi ara.
Ya iyi ya eyvallah.
Pembeyi ara ara bak. Pembeyi bir ara, arabanı çıkart. Bin kardeşim, götüreyim seni araba.
Götür kardeş.
Eyvallah.
Ya eyvallah ya.
Senin arabanın bu. Kardeşim gel seninle bir deniz havası alalım. Bir kafamız dağılsın.
Geliyorum ya geliyorum. <laughs> P T T'nin hali ne olacak sen ne oturup.
He ya şu hal düşünek ya.
<laughs> Sağ. Ya da denizaltıyı sat tala bas kardeş. Beni dinle. Rahatına bak yani.
Düşünüyorum da bir bakalım hayırlısı.
Eyvallah kardeş. Senin ananı. Mevsim beraber.
Onunu dikkat et.
Kardeş sen ne yapalım? Yani bu arabayı almayacaktım ben. <laughs> Niye atladın oğlum arabadan, manyak mısın ama?
İşte benim araba gitsin ben geleyim. Oğlum yanlışlıkla oldu ya.
<laughs> Yaptı la.
Basayım mı Özkan? Doge bak çok kötü duruyor.
Yok moruk yok.
Doge bak bir doksan sekiz.
Onunla uğ- uğraşılmaz onunla.
Bak Doge bir doksan sekiz abini dinle.
Kardeş. Benim karakteri görün mü? Doge'ye bastıktan sonra böyle oldu.
Oo. <laughs>
<laughs> Bütün parayı kaybettim ama. Doge'den nasıl girmişse götümüz doğrulmadı ama.
Hello canım. Hele bir de dur hele.
Hele dur hele kardeş, sıranı bekle.
Dur hele oğlum, ne
<laughs> Sıranı bekle.
canım ne yapıyorsun? Paranı tıkırında veriyorlar değil mi? Sıkıntı.
Hele kardeş o Doge'ye basmayacaktık seninle, bak beni dinlemedin.
Bir çık orada çık.
Çıkam kardeş.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam da çakallar. Canım sana zahmet bana bir bardak versene ya. Sen maaşın tıkırında yatıyor inşallah.
<laughs> Sana bunun bunun S G K'sını yatırıyorsunuz mu lan Tala?
Eyvallah.
Sigortasını yatırıyorsunuz mu?
La giriş çıkış yaptık. Sesini çıkarma var Sen.
Harbi.
Borsaya girişmiş.
<laughs> Tanayla oturduk jacuzzi'de onu konuşuyoruz ya biz.
Bizim canım bizim bu Özkan Doge basmış. Görüyor musun? Götü başı kaybetti.
Benim baksana benim halime. Dur bana bir tane daha ver, kesmeli ver.
Ay yeter oğlum yeter ya.
Dur oğlum dur.
Ben şu dog, doga bastıktan sonra bir kapak Hele bir tane vurmaya çalışsana. Vuramazsın.
Kardeş izle izle bak nasıl vurur izle bak. En iyi de ben vururum ha bak izle. Bak. Allah böyle miydi, dur bakalım amına.
Ayılacakla.
Kardeş bu neymiş ya? Kardeş. La, la geleyim dur oğlum dur bak.
Gel hele gel.
<laughs> Oğlum merdivenler düz mü lan? Dokuz mevsim beraberdi. Allah bismillah.
Biz senle nasıl yapalım? Uçağı sen mi süreceksin ben? Bence ben süreyim.
Hangi uçak moruk, orada uçak mı var hani ben görmeyeyim ki. Benim gözler kör oldu oğlum burada. Burası jacuzzi'ymiş tala.
Gel gel. Of gözüm ağrıyor la.
Kardeş güneş ne tarafta, bana onu bir göstersene. Şu tarafta.
Güneş nereden vuruyor belli değil ki.
Aman ha. Odumun güneşi. Hala yörünme önüne kardeş ben.
Ben görebileyim sen.
Ey Allah ya.
Suya suya aynen. Suya koyunca suda karışık yani.
O iş olmadı işte Kolpan'ın oğlu.
Oğlum futbolcular bile Tala ilk yarının son dakikalarında orucunu açıyor. Sen burada G T A oynuyorsun. Sen Musa Sow.
Musa Sow bile, Musa Sow bile bak Musa Sow bile yani oruçlu oruçlu röveşata atıyor.
Oruçlu rovaşata sen bilir misin ona?
Tamam mı? Siz daha o sıra o sıra bir oruç tutan.
Ey Allah.
Alem kahpe olmuş oğlum. Ben hiçbir şey demiyorum bu. Bu millete artık hiçbir şey demiyorum.
Ben de bir şey demiyorum ama B T D'ye bir baksınlar Tala.
Yazık ya, yazık bu gençliğe ya.
<laughs> Ne oluyor?
Nerelere gelmiş? <laughs>
Şeyi döndürdünüz mü çarkı?
Yok işte geliyorum döndürmeye.
Abi oğlum. Çarkı döndürdük, B T T yükseliş. <laughs>
Bu arabanın arkasından ne olmuş amına?
<laughs> Arkasını sattım. <laughs> Borsaya bastım.
Selam. Şey yap tamam.
Bak elimi görüyor musun?
Eğer ben bak araba çıkarsa tamam.
Bak elim arabada, bak görüyor musun elimi?
Araba çıkarsa benim resmimi koyup hikaye olarak baba o ne lan? Çok yavaş döndü.
Aha. Ah be, kolpayı sıkıyorduk.
Oğlum istediğin gibi döndürebiliyorsun ki.
Aha otuz bin tala cash. Ya on beş bin verme işte.
on beş bin coin verdi kardeş. Onu al B T T'ye çevir. Hadi ben
Dur ben onu satayım şurada.
Selamünaleyküm. Kardeş marka ne? Ben Irak'tan kaçak getirdim.
<laughs>
Gel seninle bir halay çekek hele.
Konuş. Oh. <laughs>
Sıkma ananı, anana mantep atarım bak sıkma.
Tala ya oğlum iki dakika rahat dur. Bir şey alamadık amına koyayım ya.
Ölme, ölmedi, ölmedi.
Leicester ara. Arayamazsın ki daha amına. Bu ki oğlum.
Ararım oğlum.
Tala.
Oo!
<laughs> Polisler bile şok oldu, gelen iki polise baksana kanka, bana bana doğru bak. Arka. Bu, nere bu nereye gitti ama?
Arası marası gel hele.
Ulan adama vurdum oğlum yanlışlıkla, bana yardım. <laughs>
Bana sıkma. Bana sıkmayın.
Dur dur bana da sıkmayın dur. Allah Allah yanlışlıkla oldu. Lan oğlum kim vurdu arabaya? Ölüyorum ölüyorum.
Oğlum bakkal içine sıva çıktı amına.
<laughs> Bir tane daha polis düştü. <laughs> Ne oluyor oğlum burada?
Sıvak gel teke tek. Gel sen de gel. Orospu çocuğu.
<laughs> Tala kardeşimin kanını yerde koymam lan, sen ne ol. Gel kill mi? Gel. Gel.
Bakkala karışma suya gidiyorsun.
Onunu.
Siz bunun eline niye araba verdiniz amına?
Kardeş araba senin. Sen verdin. Adam da sürüyor, ne yapsın? Oo.
Ya hele bir durdursana.
<laughs> O ne amına?
Tala ön düzen ön düzen gitti ha kardeş. <laughs> Anti, antifriz deposu patladı.
Sürünmez kaza.
<laughs> Valla kardeş rot balansa da sok tekerlerin üstünden geçti, iki teker yap. Ayar mayar bozdu baksana, sol teker sağa ayırmış. Neyse kamber istiyordum, biraz kamber oldu. <laughs>
UFO bitte bitte nein, nicht so tief ey. Şeker nein nein, tu tief ey. Sie so U F ey, du bist fies ey. Ja, ja, ich sag Baby nein, ja. Sie so U F O bitte bitte nein, nicht so tief ey. Şeker nein nein.